Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün 8 saat 35 dakikalık bir çalışma yaptım. Kısaca yaptıklarımdan hemen bahsedeyim. Çok vakitinizi almadan. Bugün AYT Matematik'te birebir ÖSYM'leri bitirdim türevle ilgili. Beceri temellere başlamadım. Hatta şu birebir ÖSYM'de 14 sorudan önce kendim çözdüm zaten. 12 tanesini çözdüm. İkisini yapamadım. Çok da fena oran değil. Yapamadıklarımdan biri zaten şu kısım ya herhalde. Şu iki soru olabilir. Şu sayfadan ikisi de. Şu an hatırlayamadım hangileri olduğunu. Ama sorular çok iyi bu arada. Zaten hoca çok kolay olmadığını söyledi yani. Bu kısımdakiler bile güzel sorular. Bir de beceri temelleri siz düşünün falan dedi. Bakalım ne bekliyor bizi. Türevin geometrik yorumu ile ilgili bir test çözdüm. Bir tane de iki konudan da test çözmek istedim. Artı azaldıktan şöyle şu <laughs> dört soruyu atladım. Bunları çözeceğim. Bir de buradaki grafikli soruları çözdüm. Bir tane boşum var burada. Önceki sayfadakilerin çoğunu yaptım ama. Galiba burada bir ya da iki tane yapamadığım olmuş olabilir. Sorular zor. Yani ilk testleri bile zor. Zaten Barış Çelenk çok da kolay olduğunu beklemeyeceğiz. Trigo'dan bir test çözdüm. Tekrar niyetine. Zaten artık son testler. Şu an bu 12, 13, 14, 15 var. Normal testlerde. Ondan sonra artık ÖSYM falan testleri geliyor. Eyüp Hoca'nın tytmatematik Soru Bankası'ndan sadece bir test çözdüm. Ya ben bu kitaptan belki şeyleri çözerim. Faktöriyel, işte EBOB, EKOK, bölme bölünebilme. Onları çözmeyi düşünüyorum. Biraz AYT ilk 10 soru için de yatırım olarak aslında özellikle bölme bölünebilme, EBOB, EKOK tarzı konuları o yüzden çözeceğim. Kitap güzel bu arada. Özellikle testin bence son soruları hiç de kolay değildi bu testin. Zaten bir test çözdüm ama şu son, özellikle şu sağdaki 4 soru güzel sorular. Yani böyle zor mu bilmiyorum ama güzel. İlk baştakiler kolaydı da. Şunu indirdim. Elektrik manyetizmayı detaylı çalışacağım çünkü. O yüzden Altı Hoca'nın AYT fizik kitabını indirdim. Onları böyle fizik emine tekrar olarak değil de baştan sona konu olarak çalışmak daha iyi olabilir. Fizik evimden bugün şu ışıkta girişimi çalıştım. Zaten ışıkta girişim elektromanyetik dalgalardan sonra elektrik manyetizma geliyor. Dediğim gibi bunu Altı Hoca ile detaylı çalışacağım. Sonra atom fiziğini falan da detaylı artık ya da tekrar çalışırız. Çembersel hareketle ilgili fizik evimin 15 soruluk bir testi vardı. Onu çözdüm. İşte yapamadığım olursa hocadan izledim. Bunu da başladım ama bitirmedim. Yani sadece başladığımda bıraktım. Bunu da yarın hallederim. Çünkü bir tane daha AYT fizik denemesi çözmek istedim. 12 doğru 2 boş geldi. Yapamadıklarım yuvarlak için aldıklarımın hepsini izledim bu arada. Biraz böyle kazanımlar falan eskimişse tekrar olsun diye. Saat sorusunu yapamadım. İzleyince kolaymış. Ya, muhtemelen 3-4 ay önce çözsem rahat çözermişim ama dediğim gibi unutmuşum. Zaten detaylı çalışacağım için çok da problem yok. Bunu Fizik Evim Hoca full tekrar videosunda bu tarz şeyleri anlattığını hatırlamıyorum. Bu n artı 1 bölü 2 kısmını ben hocayla öğrenmiştim geçen sene de, dediğim gibi çok da hatırlayamadım o an. Çok unutmaya müsait yerler çünkü buralar. Fizik Evim'de de hatırlamıyorum. O yüzden bunu belki detaylı bir yerden bakarım.
Başka ne yaptık? Eyüp Hoca'nın geometri doğru analitiğine başladım zaten. Şu şekilde görüyorsunuz. Çözdük. Bir şeyler çözdük. Geometri soru bankasından bu arada doğru analitiğinde ilk 1 saatlik falan kısmı izledim galiba. 4 günde falan bitirmeyi düşünüyorum doğru analitiğini. 4 saat, 4-4,5 saat arası bir şey video. 3 ya da 4 günde bitiririm diye tahmin ediyorum. Çok da sıkıştırmak istemiyorum. Çünkü bir yandan da başka konulardan da soru çözdüğüm için. Kenar ortay dün video çekmemiştim. Dün bu sarı testlerini çözmüştüm kenar ortayın. Bugün de bu mavi testlerini çözdüm. Dediğim gibi pembe hariç bütün testlerini çözdüm zaten. Yarınki gün artık eşlik, benzerlik, sonra üçgende alan vesaire gideceğiz. Gerçi önce merkezler falan var sanırım da. O kitabın üçgen kısmını falan kesin bitiririm diye umuyorum. Sonra çemberde uzunluk ve tekrar olsun diye hani diğer konuları da tamamen bırakmak istemiyorum. Böyle konu başlıklı zaten bir kısmını çözdüm. Böyle konu başlığı da tekrarı oluyor. Artık yarın da inşallah çözersem bir nokta çemberi çizilen teğetten, iki teğetten devam ederim. Bundan da bir yandan çemberde uzunluğu bitireyim. Analitik biterken bu konularda hala böyle taze olsun istiyorum. İşte çemberde uzunluk, çemberde açı, dairede alan, bir yandan üçgenler. Her şeyi de bir yandan tekrar etmeye çalışıyorum. AYT biyolojide temel dokudaydım bu şekilde. Çok yoğun ama verimli ama çok <laughs> yani yorumlarda bir arkadaş şey yazmış. Saniye başına 3 bilgi, gerçekten öyle, çok bilgi var. Artık bir şekilde halledeceğiz. Ya ben çok sıkıcı olduğunu düşünmüyorum aslında. Eğlenceli ama dediğim gibi biraz yoğun bitki. AYT kimya konu çalışmadım ama iki tane AYT kimya denemesi çözdüm. Galiba ikisi de 11 doğru 2 boş geldi. Bunu doğru yapmıştım ama asit baz çok böyle hani iştelik bir doğru yapmıştım. Bunun çözümlerini yapan çok iyi bir hoca var. 2-3 yıl önce yüklemişti o 2023 zamanı. Sadece ilk 10 tanesini yüklemiş maalesef ama çok güzel çözmüş. Her şeyi böyle çok detaylı anlatıyor. İşte onu izledim hocadan. Bir de bu. Bakın şunların hepsi bu soruya ait zaten. Yapamamıştım. Onu izledim. Bir de çözünürlük. Zaten çözünürlük iki denemede de boş. Bu da galiba 11. Bu da ben bunu yanlış yazmışım bu arada. 12'ye 2 fizik gibi sanmışım da. Bu da 11 doğru 2 boş. Boş. Asit baz. Bunu direkt izlemedim de çünkü hiç hatırlamıyorum bu kısımları. Bir de çözünürlük boş. Zaten dediğim gibi asit baz çözünürlük fix. Bir de son dakika. Normalde bunu yapmayacaktım. Bir tane Türkçe denemesi çözdüm. 35 doğru 5 yanlış 33 75. 29 dakika. İyi. Süre olarak iyi. Bilgisayar çok da zor da değil zaten. TYT'de çalışmam gerekiyordu. TYT Fen. Geometri için dediğim şeyi istikrarlı yapıyorum ama TYT Fen için henüz çok fazla bir şey yapmadım bu 2-3 gün. Yapacağım. <laughs> Zaman var. Yaparız. Hala biraz Çok bilmiyorum, TYT çalışmak çok yük gibi geliyor insana, AYT çalışmak varken. Ama bir şekilde halledeceğiz. Zaten TYT benim çok kötü değil de o bir deneme özelinde işte. Hani biraz tekrar yapmayı düşünüyorum. TYT fiziğe başlamıştım da bugün bir ekstra bir şey yapmadım onun için. Bugünlük böyleydi. Dediğim gibi 8,5 saat çalıştık zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. Hepinize iyi çalışmalar.